Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Heidi endişeliydi çünkü küçük kuğuyu kaybettikten sonra küçük ayının sağlığı bozulmuştu.
Küçük kuğuyu özlüyor, onu hasta etti.
Heidi ve Peter ona arkadaşlık etsin diye bir keçi almak istedi.
<laughs>
Maalesef bu bir keçi almaya yetmez.
Heidi'ye yardım etmek için Peter İngiliz turist Henry Mason'ın teklifini kabul etti.
Dağlarda bana rehberlik edecek birini arıyorum. Para karşılığında kabul ederseniz elli frank veririm.
Tırmanış kötü gitti ama Peter ve Bay Mason şanslıydı. Çünkü büyük baba gelip onları kurtardı.
Büyük babam gerçekten de bu dağların kralıymış.
Rico.
Usludur küçük ayı. Hayır hayır hayır, dışarı çıkmak yok tatlım. Bugün tatil ve Peter burada değil. Büyük baba ve ben onunla kasabada buluşup pazara gideceğiz. Biliyorum burada yalnız kalmak eğlenceli değil. Keşke küçük kuğu hala yanımızda olsaydı. Onu ben de özledim.
Heidi, gitme vaktimiz geldi.
Hı? Geliyorum büyük baba. Küçük kuğunun yeri dolmaz biliyorum ama sana bir sürprizim var. Leziz bir ekmek parçası. Sonra görüşürüz küçük ayı ve merak etme, yakında sana arkadaşlık edecek yeni bir keçi bulacağız. Söz veriyorum. İşte geldim büyük baba. Pazara gitmek beni heyecanlandırıyor büyük baba.
Ben de heyecanlıyım ama bugün keçi almayacağımı biliyorsun değil mi?
Evet evet, sadece göz atacağız o kadar.
Hmm.
Küçük kuğudan farklı renk bir keçi seçebilir miyiz? Buna ne dersin?
Heidi.
Ne?
Asla pes etmiyorsun değil mi?
Buyurun hanımefendi, buyurun.
Taze balıklarım var.
En tazesi burada.
Gelin, hepsi çok taze.
En tazesi burada.
Buyurun.
Yeşilliklerimin hepsi taze, tarladan geldi. Buyurun alın.
Tadına bakabilirsiniz. Hadi buyurun.
Buyurun,
Taze, taze.
hepsi çok güzel. Merhaba hanımefendi. Ne istersiniz?
Pişman olmazsınız.
Tadına bakabilirsiniz.
Meyve, sebze ne ararsanız var.
Çok taze. Evet, bayılacaksınız. Buyurun.
Hı? Teresa, buraya gel de şuna bir bak.
Merak etme.
İki renkli komik bir şey. Hı? Hı? Nesi var bunun? Hı?
Hmm. Merhaba keçi, bastonunu mu kaybettin yoksa?
<laughs>
Hmm, anladım. Sadece aksak olmakla kalmıyorsun, çok da hassassın. <laughs>
Oh.
Bu hiç komik değil. Seni çirkin şey.
Üç tane alabilir miyim?
Kimse sana uslu durmayı öğretmedi ve gününü göreceksin. Az beklesen. Hı. Sen iyi misin Teresa?
Evet, gibi.
Evet, ben iyiyim. Sorun şu korkunç keçi de aklını kaçırmış gibi. Merhaba, bu hiç hoş değildi. İnsanlara toz atmaya devam edemezsin. Gel, gel buraya, yaklaş bakalım, benden korkma. Gel küçük hanım. <laughs> Teresa'nın söylediği kadar yaramaz değilsin.
Hmm, tencere yuvarlanıp kapağını bulmuş. Hadi gel William, yapacak işlerimiz var bizim.
Küçük kız ne kibar, gördün mü? Ha küçük kar tanesi.
Doruk'un adı kar tanesi mi?
Evet, çünkü karın erimeye başladığı ilkbaharda dünyaya geldi.
Bir kaza mı geçirdi?
Hayır, kar tanem ayağı bu halde doğdu.
Ne kadar üzücü.
Kimse almak istemiyor. Aslında yazık çünkü fiyatı ucuz, asla hastalanmaz ve bolca da süt verir.
Ama buralarda dendiği gibi aksak keçi mutsuz bir keçi olur.
Hı? Derler ama ona da şans verilmeli. Sadece otuz frank istiyorum. Satılmazsa da kasaba gidecek.
Kasaba mı dediniz? Ona bunu yapamazsınız büyük baba. O çok güzel.
Fiyatı uygun ama yine de bize göre çok pahalı kızım.
Hmm. Merak etme kar tanesi. Biz bir şeyler düşünürüz.
Yazık olacak ama almamız imkansız.
Bayan Keller'dan ön ödeme istemeye ne dersin? Tahta heykellerin çok iyi sattığı için kabul eder belki.
Hmm.
Hadi büyük baba, gidip ona sorabiliriz.
Olabilir ama önce Hans'ı görmem gerek. Orağımı tamir ettirip bıçaklarımı bileteceğim.
Tamam, o zaman orada buluşabiliriz.
Hadi gel Joseph.
Biri yardım etsin.
Ne?
İmdat!
Bu da ne?
Bu ne felaket, yardım edin.
Ne oldu?
Biri izinsiz ekmeklerimizi almış.
Bir şey mi var? Hanımefendi,
Dünya ne hale geldi böyle?
Ha? Hepsi o kadar değil. Bay Mason'ın sırt çantası da ortadan kaybolmuş.
Şu İngiliz turistin çantası mı?
Aa, evet, hakkımızda ne düşünecek? O yürüyüşten dönmeden önce sırt çantasını bulmalıyız.
Ama nasıl olur? Burada böyle bir şey daha önce hiç
İkiniz burada ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım kaybolun buradan.
Aslında şey istemeye gelmiştik. Ee, bir ön ödeme.
Ön ödeme mi? Ne için?
Büyük babamın yaptığı şu tahta heykeller için. Böylece bir keçi alabiliriz.
Ee, şey...
Kesinlikle olmaz. Biz kimseye ne ön ödeme veririz ne de borç.
Aa.
Ama Bay Mason'ın sırt çantasını bulursanız size kesinlikle bir ödül veririm.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz Bayan Keller.
Hmm.
İşte bu kadar. Orağı tamir ettim amca. Biraz da biledik mi yeni gibi olur.
Hmm. Her zamanki gibi harikasın Hans.
Hmm.
Büyük baba.
Ha? Ha?
Keller'ların evinden Bay Mason'ın çantası alınmış.
Hırsızlık mı? Burada mı?
Ha? Pazar kötü niyetli insanları da bölgeye çekiyor.
Bayan Keller sırt çantasını getirene ödül vermeyi vaat etti.
Onu bulabilirsek kar tanesini alabiliriz.
Hı?
Hemen aramaya başlamalıyız.
Ama nereden?
Bir planım var. Joseph koku alma duyusuyla izini sürebilir.
Peki yüz yüze gelecek olursanız?
Amca haklı, tehlikeli olabilir.
Joseph bizi koruyabilir.
Bir sorun çıkarsa da düdüğümü çalarım.
Yalvarırım büyük baba. Kar tanesi için küçük ayının onunla çok iyi anlaşacağını biliyorum.
Gidebilirsiniz ama dikkatli olun.
Teşekkür ederim büyük baba.
Yine mi siz? Hayvanların içeri girmesine izin vermiyorum.
Bu bir dakikacık sürecek.
Joseph'in Bay Mason'ın sırt çantasının kokusunu alması yeter. Burnu gerçekten çok hassastır.
Hı? Hı hı.
Hmm. Ee, ne yapalım? Pekala.
Bay Mason'a ait bir şeyleriniz var mı acaba?
Ee, biraz düşünelim. Hmm. Hmm. Hmm.
Mükemmel. Kokla şunu Joseph. İşte buyurun.
Hı? <laughs> Hemen döneriz Bay Keller. Sırt çantası iki dakikaya elinizde olur. Siz de ödülümüzü verirsiniz.
Hmm.
Bizi bekle Joseph. Koş Peter. Burada koku mu aldın Joseph?
Bay Mason'ın çantası olabilir mi? Nerede? Ara.
Hı?
Merhaba, hoş geldiniz. Almak ister misiniz?
Ha?
Hı? Hı?
Siz ikiniz başınızı ne tür bir derde sokuyorsunuz?
Sen olduğun yerde kal, sakın kıpırdama.
Aa, hiçbir şey, bir şey yapmıyorduk.
Öyle dersin tabii. O yaramaz küçük keçi için ağıla biraz saman götürecektin, öyle değil mi? Unut gitsin onu. Çok yakında yemek olacak çünkü.
Hı?
Hmm. Ha?
Hey, köpeğinizin nesi var böyle?
Joseph yeter artık.
Benimle gel William. Yapacak daha iyi şeylerimiz var.
Hey, o benim şapkam.
Yakala yakalayabilirsen.
Geri ver şunu.
Hı? Ha? Şu işe bak. Kaçıp gitmiş.
Olamaz. Ne tarafa gitti ki?
Hı? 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 Hey çocuk, orada dur bakalım. Sana dur dedim. O Çantasını bize geri ver. Kaçmayı bırak artık.
Peter, sen iyi misin? Ha?
İyiyim. O ufaklık gerçekten çok hızlı. Ama ben de kolay pes etmem.
Hmm. Görüyor musun?
Evet.
Peki ne yapıyor?
Okula doğru gidiyor. Orada köşeye sıkıştırırız. Aa, geldin demek.
Koşsana Joseph.
İnanamıyorum.
Aa, aa, ha? Oraya mı tırmandı yani?
Evet, çatı penceresinden giriverdi. Doğrusu etkilendim.
İnanılmaz. Çok hızlı ve çevikmiş ama biz daha akıllıyız.
Ha?
İşte.
Ama orada olduğunu nereden biliyordun?
Geçen gün Barbel'ın sınıfı temizlemesine yardım ettim ve işimizi bitirince de anahtarı buraya sakladık. <laughs>
Hmm.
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 Hayır Joseph, sen dışarıda kal. Hayır hayır, çatıdan aşağı inerse diye nöbette kalmalısın. Gidelim. Ha? Hey, dursana çocuk Peter.
Ha? Ya, yakaladım seni. Kıpırdayıp durmayı bırak evlat. Yeter artık. Aldığın o çantayı geri ver yoksa seni buna pişman ederim. Duydun mu? Beni duydun mu?
Non capisco, ma scemo sei.
Hı?
Bizim dilimizi konuşmuyor. Sen İtalyan mısın?
Şey, birbirimizi anlamamız pek kolay olmayacak gibi.
Buldum. Ne yapmamız gerektiğini biliyorum.
Hı? Hans, Hans, bir dakika ara verir misin?
Bu çoban çocuğun düdüğüne benziyor.
Ve okuldan geliyor değil mi?
Öyle görünüyor.
Hı?
Evet, umarım büyük baban duymuştur.
Ah, şu işe bak, yüzünde temiz bir yer açmayı başardım.
Non capisco quello che dice, ma sei carina tu.
Ha?
Tu non sei come lui, questo cattivo.
Sana ne anlatıyor Heidi?
Mm?
Heidi'nin iyi, senin de kötü biri olduğunu söylüyor Peter.
Mm.
Büyük baba, onu yakaladık. Bu zavallı küçük çocukmuş.
Öyle mi? Pekala küçük asker, artık onu bırakabilirsin.
Mm.
Allora, dimmi tutto, sei italiana, come ti chiami?
Mm.
Puoi fidarti di noi, bize güvenebilirsin.
Mi chiamo Rico Lanfredi, ho sette anni. Sono nato a Puglia vicino al mare. Ho attraversato tutta l'Italia con mio padre per venire in Svizzera, ma ho passato il confine da solo.
Hmm, capisco. Adı Rico Lanfredi, yedi yaşında ve deniz kenarından, Puglia'dan geliyor. Tam burada. O ve babası Francesco buraya gelmek için İtalya'yı yürüyerek aşmış. Ama sınırı yalnız geçmesi gerekmiş çünkü babası yakalanmış.
Çok şey yaşamış.
Babası sınırdan sonraki ilk kasabada onu beklemesini söylemiş. Yani burada, Dörfli'de.
Non ho mangiato niente da due giorni e coperchio ho rubato il pane. Ho preso la borsa per mettere il pane dentro.
İki gündür açmış, o yüzden ekmeği almış. Sırt çantası da ekmeği taşımak içinmiş ama çok pişman.
Hmm, çok üzücü.
Mm. Mm. Posso andare adesso, signore?
Şimdi ne istiyor?
Artık gidebilir miyim diye soruyor.
Gidecek mi? Nereye? Tek başına mı?
Ayakkabısı olmadan dağlarda fazla uzağa gidemez.
Non puoi andare in montagna da solo così, fa troppo freddo.
Büyük babam haklı Rico. Hem yukarısı çok soğuktur. Neden babası gelene dek bizimle birlikte kalmıyor?
Bu iyi fikir ama önce çanta meselesini halletmeliyiz. Rico Bay Mason'ın çantasını vermeli. Allora, ecco ciò che ci vogliamo fare.
Mm-hmm. Per favore, signore, puoi prendere la borsa? Posso andare a lavarmi la faccella?
Certo, git ve temizlen biraz.
Grazie mille.
Biliyor musun büyük baba, Rico birkaç saniye içinde okulun çatısına çıkıverdi.
Denizden geldiğini biliyorum ama çok iyi bir dağcı olabilir.
Hmm. Allora, nerede bu?
Olamaz. Buna inanamıyorum. Kaçıp gitmiş.
İşe bakın, o çocuk gerçekten çok... Aa...
Mascalzone, şaşkın. İtalyanca'da böyle denir.
Peki ne yapacağız büyük baba?
Başının çaresine bakması gerek. Gelin sırt çantasını sahibine verelim.
Ve ödülümüze kavuşmalıyız ki yeni bir keçi alabilelim.
Hmm. Onun için endişe etme. Eminim küçük Rico'yu yeniden göreceğiz.
Gelin alın, taze balıklarımla nefis yemekler yapın.
İşte buyurun. Peter'le Heidi Bay Mason'ın çantasını bulmayı başardı.
Ve hiç de kolay olmadı.
Hmm. Peki kim almış biliyor musunuz?
Aç kalan bir İtalyan çocuk, onu suçlamamalıyız. Sırt çantasını hemen geri verdi.
Evet aynen. Şimdi sanırım bize bir ödül vermelisiniz.
Ee...
Somun ekmeğimi de buldunuz mu?
Küçük çocuk çok açtı. Ekmeği yedi ama sırt çantasını geri aldık.
Özür dilerim ama ödül dükkandan aldığı her şeyi getirene verilecekti. Ekmeğim geri gelmezse ödül alamayacaksınız. Bu kadar basit.
Ne? Ama buna hile denir.
Ne münasebet, kural kuraldır genç adam.
Böyle söz vermemiştiniz.
Sakin ol Peter. Israr etmenin anlamı yok. Gidelim. Yürü hadi.
O kötü biri.
Doğrusu baştan beri ani cömertliğinizi biraz tuhaf bulmuştum Alda. Bir gün haksızlıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Hoşça kalın.
Sen ne diye öyle bakıyorsun bana?
Hoşça kal güzel kar tanesi.
Ama bu adil değil. Bayan Keller yüzünden kar tanesini alamıyoruz ve kasaba verilecek. Bu hiç adil değil.
Eh, haklısın Peter. Hayat bazen adil olmayabiliyor.
Hmm.
Merhabalar.
Merhaba Bay Mason.
Anladığım kadarıyla sırt çantamı alan çocuğun nerede olduğunu biliyorsunuz.
Evet, yani bölgede bir yerde olduğunu biliyoruz.
İtalyan olduğunu duydum. Bu doğru mu?
Evet ama kimsesi olmayan aç kalmış küçük bir çocuk o ve babası da kayıp.
Bu doğru Bay Henry. Çocuk kötü bir çocuk değil.
Hmm, şey, Bay Mayer, buna çok üzüldüğümü bilmenizi isterim.
Ha? Nedenmiş o?
Şey, çok affedersiniz ama bunu polise bildireceğim.
Polise mi?
Evet, Maienfeld'deki karakola telgraf çekeceğim. O küçük İtalyan hırsızın kasabada dolaştığını anlatacağım. Her neyse, size iyi günler.
Mason, o daha çocuk. Bu kadar ileri gitmeniz gerekmez.
Hmm, belki başka bir çözümü vardır.
Başka çözüm mü? Ne gibi?
Şey, Devgedik'te benim rehberim olmayı kabul ederseniz ben de polise haber vermekten vazgeçebilirim.
Rehberiniz olsa bile zirveye ulaşabileceğinizi sanmam. Siz dağcı değilsiniz Bay Mason.
Ama biraz eğitim almaya hazırım. Ve çocuğa üzülüyorsanız eğer tek çareniz de bu.
Hmm.
Ee, pekala, sizi Beyaz Zirve'ye götüreceğim.
Mükemmel. Ön ödeme yapayım da anlaşma kesinleşsin. Yakında görüşürüz o zaman.
Hmm. Peki tamam çocuklar. Sanırım küçük ayının yeni bir arkadaşı olacak.
Evet.
Yarın görüşürüz Heidi. Kar tanesini Mera'ya götürmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle Peter. Görüşürüz.
Söylesene Heidi, kar tanesini kurtardığına memnun musun?
Evet ama şu tırmanış beni korkutuyor. Sana bir şey olmasından endişe ediyorum.
Merak etme sen, tecrübeliyim biliyorsun.
Biliyorum ama sen de söyledin. Dev Gedik Beyaz Zirve'ye giden en tehlikeli rota değil mi büyük baba?
Ünlü Alp amcayı yıkmak için dev gedikten çok daha fazlası gerek.
Hı hı.
Hı hı. Hmm.
Küçük ayı, sürpriz. Seni yeni arkadaşınla tanıştırayım canım. Onun adı Kar Tanesi. <laughs> Bu harika. Bence bu güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olacak. <laughs> Hmm, nefis. Neredeyse hazır. Masayı kurdun mu büyük baba?
Evet, durma, çorbayı getir hadi.
Hmm. Bekle, üç tabak mı? Bu akşam birini mi bekliyoruz?
Heh, çok özel bir konuğumuz var. Andiamo, il pranzo è pronto.
Aa.
Kulübemize hoş geldin Rico.
Grazie.
Prego, bir şey değil.
Seni gördüğüme sevindim Rico. Çok iyi arkadaş olacağız, göreceksin.
Evet, ama her şeyin bir sırası var. Şimdi yemek zamanı.
Arrivo.
<laughs>